Kimsin? Aşkım. <laughs> Nasıl gidiyor? İyi. Hamam kelebeği. <laughs> <laughs> Ay dün gece çok acayip bir rüya gördüm biliyor musun? Hayırdır inşallah? Çok erotik bir rüya gördüm. Erotik rüya? Evet. Benim mi gördün kız? <laughs> Sarkozy. Fransa Cumhurbaşkanı. Evet. Ne işin var kızım senin onunla? Ne oldu Brad Pitt'ler, George Clooney'ler kökene kibrit suyu mu çaktın da sanki Allah'ın cücesini görüyorsun? Ne anlamadım. Benim rüya işte. Grip değil mi? Valla senin rüyaların bir acayipleşti. Farkındasın değil mi sen? Evet ama şeyden etkisinde kaldım herhalde. Haberlerde izledik ya çok yoğun yoğun. Haberler mi? Hı. Ulan ben hava durumunu sunan fıstık gibi kızı seyrettiğim için rüya rüyama falan girmedi. Ama bende etkisi yor oluyor demek. Tamam tamam o zaman bundan sonra haberime ben seyretmiyorum hocam kardeşim. Sen... Ama rüyalar görüyorsun. İyi gelmiyor sana demek ki. Tamam Hı. hadi. Öyle diyorsan bir şey söyleyeceğim. Konusu açılmışken söylüyorum. Futbol maçı izlemesek de iyi olabilir. Ne? Evet çünkü ben sana söylememiştim. Konusu açılınca söylüyorum. Hı? Oradaki oyuncuları ben rüyamda görüyorum. Futbolcuları? Evet maçı izledikten sonra. Kim lan hangisi? Ya bütün takım. Oha! <laughs> Çok garip değil mi? Ulan ben birkaç tane kadın aklımın ucundan geçirsem... ...değmeliyim mi edersin beni? Tamam galiba tamam bitti. Bundan sonra böyle futbol maçı falan seyredildi mi... ...haber de seyredildi. Araştırdın mı? Hı -hı. Futbol da yok. Tamam canım benim. Yuh be! <laughs> Sen de kıskançlığımı arasana. <laughs> tamam.